Aman tanrım, 3. fragmanın kapak görseli mi sızdı? Twitter'da bir hesap GTA 6'nın 3. fragmanının kapak görselinin göründüğünü öne sürdü. Rockstar Games'in henüz yayınlamadığı bir videoya ait olan kapak görseline baktığımız zaman 3. fragmanın artwork'ünü görüyoruz. Görünüşe bakılırsa bizi 3 dakika 14 saniyelik bir 3. fragman bekliyor olabilir. Tabii ki bu görsel gerçekse. Benim dikkatimi çekense 3. fragman olduğu öne sürülen bu görselde Lucia ve Jason'ın klasik şık elbiseleri giymesi. Görünüşe göre 3. fragman elit bir baloda büyük bir soygunu içeren bir fragman olacak gibi görünüyor. Yani artwork'a baktığımız zaman 3. fragmanın GTA 6'nın soygun görevlerine odaklanacağını görüyoruz. Ama tabii ki yine de dikkatli olmakta fayda var. Bu görsel %100 gerçek diye bir şey yok. Sonuçta bu görsel yapay zekayla da oluşturulmuş olabilir. Ama bana soracak olursanız pek de yapay zeka görseline benzemiyor. Yani ben bu 3. fragman kapak görselinde büyük bir Rockstar profesyonelliği seziyorum. Olay aslında dün YouTube'da bir bug sonucu Rockstar'ın henüz yayınlamadığı videosunun başlığının ve kapak görselinin bazı insanlara gösterilmiş olması. Yani her ihtimale karşı yine de dikkatli olmak gerekiyor. Ben ise bu görseli Gemini ile büyük hale getirttim ve ortaya böyle bir 3. fragman görseli çıktı. Gerçekten de çok büyüleyici gözüküyor. Tabii ki bu gerçekten 3. fragman görseli ise yine tekrar ediyorum, bunun yapay zekayla oluşturulma ihtimali de var. Bir anda iştahım kabardı ve bana inanılmaz bir mutluluk verdi. Umarım gerçektir. Umarım yapay zeka görseli değildir ve 3. fragmanı önümüzdeki haftalarda görürüz. Dediğim gibi yine de tedbirli olup bu kesin gerçek diye atlamamakta da fayda var. Ama umarım ki bu gerçekten 3. fragmanın kapak görselidir. Çünkü ben dahil herkesin sabrı özellikle erteleme haberi sonrasında çok fazla tükendi. Evet, umarım bir sonraki videoda 3. fragmanı konuşuyor oluruz. Hoşça kalın.